Merhaba sevgili koçlar. Bugün bir Ekim Salı, Mars günündeyiz. Aşk hayatınız oldukça hareketli olabilir bugün. Sevdiğiniz kişiyle daha çok vakit geçirebilir, sosyal faaliyetlere katılabilirsiniz. İlişkiniz doyurucu bir hale gelebilir ancak fikirsel ayrılıklar ve ani çatışmalara karşı da temkinli olmalısınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün bir Ekim Salı, Mars günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay sabah yedi ellide Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta ilerleyecek ve yirmi bir elli üçte Başak Burcu'na geçiş yapacak. Gün boyu kendimizi coşkulu ve canlı hissedip keyifli ve eğlenceli vakit geçirmek isteyebiliriz. Ancak sosyal ilişkilerde ve özellikle bayanlarla olan ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Egoist, inatçı ve sabit fikirler nedeniyle bazı çatışmalarla karşılaşabiliriz. Ay gün boyu boşlukta olacağı için günlük işlerimiz yavaş ilerleyebilir. Sonuç almakta zorlanabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.